1979'da Yogi Maharishi Mahesh önderliğinde Kuzey Amerika'da 24'ten fazla şehirde yaklaşık 10.000 kişi üzerinde bir çalışma gerçekleştirildi. Eğer her toplulukta yaşayanların %1'i bu yoga tekniğini gerçekleştirirse saldırganlık ve suç oranlarında gözle görülür bir düşüş gerçekleştiğini gözlemlediler. Bu yoga içinizde bir huzur deneyimi yaratmayı hedefliyor. Maharishi, katılımcıların yoga pratiğiyle yarattığı bu iç huzurun dış dünyaya da yansıyacağı inancıyla hareket etmiş ve bu testi yapmıştı. Sonuçlar etkileyiciydi. Toplumun %1'i bu pratiğe katılmakla kalmadı, gözle görülür değişiklikler de gerçekleşti. Çok daha az hırsızlık, gasp ve saldırganlık vakası gerçekleşti. Hatta araba kazası oranları bile düştü. Acil servislere bile talep azaldı. Ve bu sadece tek bir şehirde gerçekleşmemişti. 24 şehirde de sonuçlar benzerdi. Sonuçlar bilimsel olarak açıklanamasa da görmezden gelinemezdi. Bu etki uzun zamandır Maharishi etkisi olarak anılıyor. Bu konuda şaşırtıcı olan, düşündüğümüzden çok daha az insanın bu etkiyi yaratmak için yeterli olmasıydı. Etki etmek istediğimiz nüfusun %1'inin karekökü bunun için yeterliydi. Karmaşık görünse de durum aslında çok basit. 1 milyonluk nüfusu etkileyebilmek için 100 kişi yeterlidir. Yaklaşık 6 milyar kişilik dünya nüfusunu etkileyebilmek için 8.000 kişi yeterli olacaktır. İnançlarımız dünyayı değiştirebilir. Kitabın ikinci kısmında eski inançlarımızı nasıl değiştirebiliriz bölümü var. Buda'nın burada bir sözü var. Dün gerçekleşmiş olabilecekken olmamış olan şeylere bugün her zaman yeniden başlayabilirsiniz demiş Buda. İstekler gerçekleşmediğinde çoğu zaman birinciden daha güçlü bir ikinci istek söz konusudur. Bu ikinci istek kesin bir şekilde birinciye karşı çalışır. Daha büyük bir güçle sürekli olarak işler. Ters akıntı yaratan bu ikinci istek çoğu zaman bir şüphe veya içimizde derinlere kök salmış başka bir inanç olarak ortaya çıkar.
Sorun yaratan bu inançların çoğu bizden gelmez. Çoğu zaman bunlar anne babamızın, dede ve ninelerimizin ya da kardeşlerimizin inançlarıdır. Bazen öğretmenlerimizin, arkadaşlarımızın ya da tanıdıklarımızın inançları da olabilir. Bu gittiğimiz anaokulundan, okuldan, televizyondan, reklamlardan ya da gazetelerden de geliyor olabilir. Bu çoğu zaman onların fikirleri ve ahlak algılarıdır. Daha doğrusu hayatımızda öyle ya da böyle önemli bir rol oynamış olan herkes bu inançlar üzerinde etkilidir. Çünkü çok uzun zaman önce dünyaya geldiğimizde ve düşünmeye başlamamızdan çok önce kim olduğumuz ve bu dünyada nasıl ilerlememiz gerektiği bize kabul ettirilmişti. Çoğu zaman neyin doğru veya yanlış, neyin güzel veya çirkin, neyin iyi veya kötü olduğu ve ahlak algımız bizim kafamıza sokulmuştu. Yargılayıp hüküm vermeyi çok erken yaşta öğrendik. Bugün hüküm verdiğimiz şeyler çoğu zaman ailemizin, tanıdıklarımızın, öğretmenlerimizin ve arkadaşlarımızın ahlak ve değerlerine dayanır. Bugün bizim yeniden oluşturmaya çalıştığımız şey aslında onların ilkeleri ve görüşleridir. Ama sadece başkalarını değil, kendimizi de yargılarız ve bu da çoğu zaman ailemizin bizi değerlendirmek için kullandığı ölçütlere dayanır. Doğal olarak kendimiz hakkında sahip olduğumuz tüm düşüncelerin üzerine eklenir. Örneğin, bunu asla doğru şekilde yapamam, asla para kazanamam, ben tam anlamıyla silik, başarısız biriyim, yeterince güzel, yakışıklı değilim, benim için böyle bir şey gerçekleşmez, hiçbir şey yapmayı bilmiyorum, bundan bir şey çıkacağına inanmıyorum. Diğerleri benden daha iyi, daha akıllı, daha hızlılar. Bunları veya bunlara benzer şeyleri düşündüğümüzde bu düşüncelerin gerçeğin kendisi haline gelmeden önce büyüdükleri alanı kimin yarattığını sormamız gerekir. Bilinçaltında bastırılmış bu eski inanç kalıplarını keşfetmek için onları yazmak çok işe yarar. Önce çocukluğumuzda insanların bizi azarlarken durmadan söyledikleri şeyleri, yani negatif anılar olarak sakladığımız şeyleri yazalım arkadaşlar.
Çocukluğumuzda duymak zorunda kaldığımız tüm korkunç, aşağılayıcı ve yaralayıcı cümleleri kaydedelim. Bunu nasıl yapacağını bilmiyorsun. Ben senden daha iyi yaparım. Hiçbir işe yaramazsın. Asla evlenemeyeceksin. Kendinize zaman verin. Herkes böyle cümleleri duymuştur. Sadece onları hatırlayın ve not edin. Bu liste çok uzun olabilir ama endişelenmeyin. Yalnız değilsiniz. Herkesin böyle bir listesi var. Bu cümlelerin çoğunun geldiği yer eskiye, belki 30, 40, 50 yıl öncesine dayansa da günümüzde hala ne kadar güçlü olduklarını görüp şaşkınlığa uğradığımız oluyor. Artık yetişkin ve olgun olsak da tüm hayatımızı etkilemeye devam ediyorlar. Bu cümleleri yazmamızın sebebi uzun zaman önce gömülmüş ve artık çok geride kaldığını zannettiğimiz şeyleri ortaya çıkarmaktır. Ama biraz daha yakından baktığımızda içimizde bizi en derinden etkileyenlerin aslında bu ifadeler olduğunu görürüz. Çünkü hala bazen bilinçsizce ailemizin düşüncesizce söylediği cümlelerin gerçek olduğuna ikna olmuş haldeyiz ve hayatımıza bu ikna olduğumuz yetersizliği getirip dururuz. Ben de böyle cümleleri doğru kabul etmiştim. Doğumumda annem tarafından söylenen cümle onlarca yıl boyunca varlığını sürdürdü. Beni kucağına alıp ilk kez gördüğü anda daha sonra utanç içinde bana itiraf ettiği gibi "Sen gerçekten pek de güzel bir bebek değilmişsin" demiş. Bu cümle uzun yıllar boyunca benim gerçekliğim oldu ve aşağılık kompleksimi onayladı. Annem kesinlikle kötülüğümü düşünmüyordu. Ama bu cümle resmen benliğime işledi. Benim gerçekliğim oldu. Daha sonra diğer insanlar beni çekici veya yakışıklı bulduğunda onlara asla inanmıyordum. Tam tersine insanlar çekici görünmediğim için kötü bir karakterim olduğu fikrine kapıldığında tüm kalbimle bu düşünceyi kabul ediyordum. Ailesinden aldığı cümleleri gerçeklik haline dönüştüren tek kişi siz değilsiniz. Listenizi yazarken mutsuz, rahatsız, hatta yorgun ve yıpranmış hissetmiş olabilirsiniz. İçinizde meydana gelen her hissi kabul edin. Tüm bu hislere tutunuyor ve onları çok ama çok uzun zamandır içinizde taşıyordunuz. Hayatınızı belirlemiş olan bu cümleleri bir kere listenize yazdığınızda onları olumlu formüllerle dönüştürmeye başlayacaksınız.
Asla yapamazsın gibi bir cümleyi istediğim her şeyi yapabilirim haline getirebilirsiniz. Asla evlenemeyeceksin cümlesinin yerine ben bir hediyeyim gelecek. Senin bütün özelliklerin kötü cümlesinin yerine hayatımdaki insanlar bana sahip oldukları için şanslı cümlesi alacak. Çok şişmansın yerine kendimi olduğum gibi seviyorum cümlesini getirmiş olacaksınız. Bu cümleleri olumluya çevirirken çok derinde bir şey gerçekleşir. Algımız yeniden adapte olmaya başlar. Şu zamana kadar doğru kabul ettiğimiz şeyler için bir alternatifin olduğunu öğreniriz. Aksini bize kim söylemişti sorusunu sorduğumuzda bizi azarlayan kişinin de farklı kalıpların esiri olduğunu ve büyük ihtimalle doğrudan bizi hedeflemediğini fark ederiz. O aslında kendini görüyordu. Belki kendi problemlerine takılıp kalmış, yorgun düşmüş ve sabırsızdır. Belki partneriyle bir kriz yaşıyordur, belki maddi sıkıntı içindedir ya da dikkati tamamen durumdan kopmuştur. Yetişkinler, örneğin anne babamız çoğu zaman kendilerinin çocukken duydukları cümleleri tekrar etmekten başka bir şey yapmazlar. Kendileri büyürken maruz kaldıkları yoldan başka bir şey bilmezler. Bu yüzden bunu doğrudan çocuklarına yani bize aktarırlar. Şimdi negatif kalıpları değiştirme, anlama ve arkamızda bırakma şansımız var. Bizi bu şekilde azarlayan insanlara karşı hiçbir hınç, öfke hissetmemek, hatta bunun yerine de bu cümlelerin sahiplerine sevgi ve bağlılık duyguları göndermek çok daha kolay.